Yeah,
Rocky, what's going on?
Babalar OG tam. Kafam bir mucit bam bam. Fly to Rotterdam. Bebekle modern dans dans. Dumanım hala kali. Üzülme anne, var param. Uykuda bile big money.
Aa Kaan patron içeri girdi.
Diyeyse aynı gratata. Göremiyorum seni hani. Göremiyorum seni hani. Diyeyse uçuyorum bura Bali.
Kaç var ne 1 milyon 200.
Ama o karılar deli. Seninki boş ver rapin askeri.
Kanka donate açarsa bana
Görüyorum batık bir gemi. Dalgalar yoruyor seni. Yukarı bak ve görürsün beni.
Açık açık.
Burası birazcık tehlikeli.
Oo piçe baba.
Sobe görür o dumanı tüten o baretta kafana şüte. Hepsinin belinde küteler sorsalar ama o babalar benzedi.
Öldü.
Babalar OG tam.
Vay amına koymuş senin ben.
Kafam bir mucit bam bam. Fly to Rotterdam. Bebekle modern dans dans.
Bir dakikaya bütün IP'ler verilecek, tamam mı?
Dumanım hala kali.
Bak Emir.
Üzülme anne, var param.
Bak Emir. Lan ne yapıyor adamlar?
Uykuda bile big money. Diyeyse aynı gratata. Göremiyorum seni hani.
Gördüm gördüm, çatıda görüyorum.
Var her badirinin, o yüzden olmalı tüm dünya benim.
Neredesin? Neredesin?
Çekil fotoğraf çünkü baba benim. Senin kulakta benim para delir. Benim umrumda değil hiç Makaveli.
Şu Mert Barış'ı çeksenize siz.
Güldürür sadece para beni. Akabilir belki zaman geri. Baba business flow'um kadar deli. No click clack bang bang. Gagalar gang gang. Lazerli tüfek uyutur tek tek. Full disrespect diyezi blessed.
Mala.
Görüşeceğiz tek tek. Babalar OG tam. Kafam bir mucit bam bam. Fly to Rotterdam.
Ya öldüm kanka, baksana.
Bebekle modern dans dans. Dumanım hala kali. Üzülme anne, var param. Uykuda bile big money.
Nerede?
Diyeyse aynı gratata. Göremiyorum seni hani.
Koysana koysana.
Diyeyse aynı gratata. Göremiyorum seni hani. Diyeyse.
Rocky, what's going on?
Lan adam durdu lan.
Ay.